Ah, araya git.
Ama adam bana vuruyor ya.
Oy ne düştü şurada.
Düştü lan biri.
Oy hepsi gitti. Enes vur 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 Enes.
Ananı satayım oyundan.
Kaçamazlar bizden Enes. Herkese merhaba gençler. Yepyeni bir içerikle beraber sizlerleyiz. Gerçekten efsane bir oyun oynadık arkadaşlar. Mayınlı arenadan sonra bir de bomba katliamı yaşatalım dedik. Ee, sadece bomba kullandık. Bombayla bayağı bir kill aldık. kırk altı kill falan aldık. Ee, kırk altı kişi hangarın üstünde sınırsız buzda korunmaya çalıştı. Sona kalmaya çalıştılar. Sona kalana da bir ödül verecektik. Ee, Enes'te bekledik gençler. Cidden çok eğlendik biz. Oynayanlar da eğlendi ve odayı tekrardan kurmamızı, tekrardan oynamak istediklerini söylediler. Bayağı eğlenceliydi. O bombalardan kaçmaları falan onlar için de bayağı eğlenceli oldu. Bizim için de bayağı zevkli oldu. Bombayla ilk defa bu kadar fazla e, kill aldık. Bunun devamını gençler çekeriz büyük ihtimalle videoya iyi bir like gelirse. Ee, dediğim gibi iyi bir like gelirse videoyu çekeriz. Hatta şöyle bir şey yaparız gençler. Bir sonraki videoda da amuda kalkıp bomba atmayı düşünüyorum. Umarım başarırız bunu da. Bu arada normalde Enes yerine ben Ergül'le bombalayacaktım gençler ama maalesef Ergül cırcır olmuş arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle çok kötü şeyler yemiş. Cırcır Ergül olmuş. O yüzden gençler Ergül hastanede. Umarım bir sonraki videolarda da aramızda olacak. Herkese iyi seyirler. <clears throat> Like atmayı unutmayın gençler. Abone olursanız da sevinirim. otuz bin için de bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum gençler. İyi ki varsınız. Destekleriniz e, benim için cidden çok önemli. Hepiniz bugüne kadar desteklediniz. Bundan sonra da yine desteklerinizi bekliyorum. İnşallah hep beraber daha da iyi yerlere geleceğiz. Farklı oyunlarla da e, göze geleceğiz inşallah. Ayrı bir YouTube kanalı da açmayı düşünüyorum. Orada da e, Free Fire dışında bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Böyle bir şeyler yapacağız gençler. O kanala da desteklerinizi bekliyorum. En yakın zamanda linki açıklama kısmına bırakırım zaten. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler gençler.
Çatıda mı bombalayacağız?
Oradan oraya bomba
Olana kadar zaten
Çatıdan bombalayak, maymun gitmez mi?
Gitmez.
git, bir gitmeyebilir.
ya.
Gitme. Ben gider ben.
Tamam ben şuraya çıkarım, bu konteynerların üstünden sizi bombalayacağım.
Ben buza kapatacağım kendimi.
Hemen bomba bu. Aa dur lan jeton.
Gider gider e,
Bence bir yere çıkmayak, tepeden direkt sallayak. Çünkü çıkarsak görürüz ki.
Herkes direkt üste geçsin abi. Silah falan almasın kimse. Direkt üste çıkın.
Dur buz alacağım. Kit alacağım.
yetişmez ha.
Tamam ben bombayı buldum. O jeton buldum.
Ya bak şurada konteyner var. Şunun üstünden bombalayma. İki tarafta da konteyner var onun üstüne.
Oğlum burada biri var ya. Bu kim? Dada, hay bu Emoş. Emoş niye loot yapıyorsun Emoş?
Abi beş yüz can var. Loot yapmasın. Herkes geçsin abi.
Gel sana buz atayım, gel gel. Tam gel buz atayım gel.
Bana mı?
Gel lan buraya. Hepinize boks yapacağım.
Hayır Emoş'a ya. O buz almaya geldi buraya büyük ihtimal.
Bana buz at.
Oy oğlum buradan ne bombalarım lan.
Oğlum gitsenize. Ha, bomba mı atacağım?
Ben de bomba.
Vay bile. Dur dur şimdi izle.
Para verse ver de bomba alayım.
Buz atmayın. Bana buz atmak yok.
Gülüyor burada bana bak.
Bana buz atmak yok kardeşim.
Aha buz buldum, tamam geliyorum geliyorum.
Bomba bulamadım ben. Abi lootluyorlar ki ya.
Hadi buz buldun mu? Bana da buldun mu?
Yok bir tane buldum.
Lan buzlamasanız oğlum.
Lootlamışlar ki her yeri ya. Oğlum silah almış.
Kim buzluyor ya?
Lan silah almayın abi. Bak açın şunu bak.
Ne?
Zed yanıma gel Zed. Zed yanıma gelsene Zed.
Şimdi değil.
Nerede lan Yasin?
Lan şey Yusuf gel
Gel kanka gel. Buzum yok
Ya ben
bir tane buz buldum sana da
yok.
bomba bulamadım.
atacağım.
Yasin gel Yasin.
Z
Şuraya gel Yasin gel ikimiz kapat.
Oğlum burada
kanka aynen aynen.
Oğlum şu tepeye bak lan, mükemmel.
Yine abi adam burada duruyor A F K. Ne yapıyor?
Lan hatayken
Gitsene.
Tamam dursun, bir şey olmaz.
buldum ama atmam başka birine.
A F K'ysa vur bir tane şapla ölsün.
Kaç tane bombam var? Bana bomba ver.
He?
Bir tane yetiyor daha var.
Z Z aynı durmayalım. Z yan yana
Bak
Yok bomba yok işte mal.
durmayalım. Z
ben tepesine uzaktan altına.
Abi sıkma bak, bana sıkan kim? V S S atan aptal kim? Biri bana V
Yok işte.
Z yan yana durmayalım.
S S atıyor bak. Lan oğlum buz.
Kaldırırız gibi.
Abi gitsenize o tarafa.
Yasin buz yok.
Oha dört tane
Bekle, şu
Bekle
buz buldum lan.
yanımdaki kim?
Yasin gel.
Ben kaldırırız gibi.
Özmez.
Benim var bu.
Yok Yasin bekle. Ha var mı sen ne istiyorsun?
Arda Ronk Özmez, gitseniz oğlum.
Tamam. Bayılırsak birbirimizi kaldır.
Bomba yok ya.
Hadi gelsene.
Jeton yok mu?
Evet. Bayılırsak kaldırırız.
Jeton lazım.
Ne Yasin?
Diyorum ki bayılırsak birbirimizi kaldırırız.
Bomba yok ya.
Birbirinize sıkmıyorsunuz bak.
Ayrı durak da.
Tamam.
Birbirinize sıkmıyorsunuz.
Gel gel. Hüso attım buraya.
Abi bomba yok.
Buz verin hele çocuklar. Çocuklar buz verin çocuklar.
Lan jeton bulamadın mı oğlum Enes? Herkes çıksın
Ne? Attım
Yok işte
abi.
bak buraya.
Diret.
lootluyorlar ki.
Bak Red, Wrong, Megal, Megal mı?
Olan kim?
G P Megal. Çıkın abi yukarı.
Attım buzu al Hüso.
Her yeri lootlamışlar ya.
Yavuz çık yukarı, Red yukarı çık.
Ya bağırma bağırma.
Megal nereye gidiyorsun Megal? Abi bu Megal kim ya?
Atıyor ya.
Enes hadi seri gel.
Ya kim atıyor bu donmuş bombayı?
Yine bomba bulamadım. Her boku almışlar ki.
Abi flash. Bak killeri flash ettim.
Abi jeton yok mu sende Enes?
Bak kim attı bunu ya?
yüz jetonun yok mu?
Yok al, adamlar birbirlerini vuruyor.
Bak şu İbrahim denilen şerefsiz adamları öldürüyor.
Kim?
Baksana kutuları açmışlar ya.
Diye biri.
Lan oğlum birbirinize yumruk atmasanıza.
M P beşten sıkıyor adam.
Atmayın buzu lan, atmayın lan. Lan dur bir lan.
Adamlar M P
Bomba yok ki.
Lan bir
Yemin ediyorum
beşle öldürdü.
dur lan.
bomba yok. Her yeri almışlar.
Lan bir dur lan, dur lan.
Enes ben başlıyorum o zaman.
Abi flash.
Başla ya, ben daha bomba
Ya başla.
Lan bir durun lan.
bulamadım. Her yeri almışlar ki ama.
Ben başlıyorum abi.
Baba kırarım ha.
Nasıl bomba bulamadım? Şuraya bak,
Öldü.
Aşağı atlamak yasak.
loot yok ya.
Aşağı atlamak yasak.
Tamam şimdi atın lan buzu at.
Allah telefon dondu.
Ne ne?
<laughs> Dur
Tamam
Ananı satayım, ne
dur.
gidelim.
oldu? Kim atıyor bunu?
Buradan imkanı yok, kaçamazlar lan Enes. Aa şu öndeki yalnız bu kim? Aşağı inme, aşağı inme.
Bekle buldum jeton.
Oldu mu?
Sen nereye kaçıyorsun lan?
Ya hayır.
Atın buzları atın.
<laughs> Dur dur.
Lan yavaş atın yavaş.
Oğlum bu ne? Aşağı iniyorlar.
Sona kim kalacak çok? Aşağı inmesin kimse.
Burada aşağı iniyor. Yemin ediyorum aa iki kişi aşağıda.
Onları görürüz ismini birazdan.
Bunlara ver lan. Bombaya atamadılar.
Ulan ben daha hasar bile yemedim lan.
Bomba aldım geliyorum kaçın.
Oğlum nasıl hasar yemedin lan?
Ben de yemedim.
Ben de yemedim.
Ben de bu taraftaki konteynere çıkıyorum atıyorum bekle.
At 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 oradan at sen.
Ha abi vuruyor bak bu adam vuruyor beni bana.
Ananı satayım.
Kim bu ya?
Discord arka plana gittim. Dur A, A sıfır araya gittim.
Abi adam bana vuruyor ya.
Oy ne düştü şurada.
Düştü lan biri.
Oy hepsi gitti. Enes vur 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 Enes.
Ananı satayım onu niye at?
Kaçamazlar bizden Enes. Hepsini indir. Son biri ben de düşürdüm ben de.
Oha üç dört kişi düşürdüm orada.
Patlat patlat.
Arda'yla Fatih'i düşürdüm.
<laughs> Şu mavi buzda mavi buzda biri var bak. Bak bak oraya dur, deliği tutturursak mükemmel olur.
Ceylan abi bana atma Ceylan abi.
O sen misin lan mavi buzdaki?
Ben öldüm lan.
Atma atma. Efendim.
Abi on dokuz kişi hala çatının üstünde mi lan?
Düştü. Bilmiyorum çok ses gelmiyor. Çatıda on dokuz kişi yok herhalde.
Öldü öldü öldü. Aha seni gördüm.
Aşağı atlıyorlar ya.
Aşağı atlamak yasak. Aşağı kimse gitmesin.
Sarılı gel bakayım. Öldü o, öldü.
Telefon oyundan atıyor.
Ha, Mami de gitti. Şuradan patlat abi.
Oğlum bana atıyor bomba. Bana bomba atıyor.
Atma.
<laughs>
<laughs> Atma bomba.
Hangi geri zekalı bu? Bak mala bak bak.
Oğlum yukarıda kimse kaldı mı lan?
Var var ben
Kaldı
Kaldı da.
varım.
bir olan bir çocuk daha var.
Yine abi geri zekalı bana yumruk
Oğlum sen nasıl ölmedin?
Soktu.
atmaya çalışıyor.
Aha şu iki yüz kırk sekiz yedi.
Ya şuraya bak.
İçime bomba soktu Ceyhun abi.
Bana yumruk atıyor mal.
Abi ben ölmemişim lan. Abi ben ölmemişim.
Ya bak şuraya bak.
Oğlum.
Odayı bombalıyor.
O yandaki çocuk var ya, senin götünü kaç defa korudu lan.
O ne lan? Enes oradan bomba atsana, ölmüyor.
Abi bombalıyor burada bir tane geri zekalı beni.
Lan yetişmiyor, benim bombam yetişmiyor oraya.
<laughs> Beni bombalayan kim ya?
Fatih sen öldün mü?
Aha yüz kırk üç düştü.
Yasin, Yasin yanıma gel Yasin.
Hayır hayır.
Açtım çabuk gel. Yasin gel.
Aa ölmüyor, çabuk gel Enes, bombala şunları.
Bombalıyorum. Bir tane geri zekalı daha
Evet beni
Aha Zed gel, Zed.
yeni beni bombalıyordu.
Zed gel, solda solda.
Adamsın lan sen.
Ceyhun abi Skyler var ya canımı doldurdu. <laughs> Tamam.
He, Skyler var.
Var ya daha ne heyecan olur biliyor musun? Siz bomba
Oğlum Enes
Oha
atarken biz
bombalasana.
üç yüz on üç yüz on yedi iki kişiyi.
abi.
Bombala oğlum.
Siz bomba atarken biz çatışsak daha iyi olurdu ya.
Aa of of of. Aşağı düştü o, aşağı düşen geri yukarı çıksın hemen.
Atları bu, bu, bu- buzla. Ben yukarıları buzladım.
Ama a- ayıptır sadece beni bombalama ya.
Lan Enes onu patlat lan.
Oha çok bomba attım.
Aa, aa ölüyorum.
Oha lan çok attı.
İçime düştü.
Hadi lan.
Al aşağı düştüm ben ya.
Ölecek o, ölecek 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 ölecek.
Aşağı düştüm. Kim lan bu? Sen kimsin? Yukarı çık lan.
Oğlum o ne lan, o hala ölmedi lan.
Kaçma lan. Yukarı çık.
Yine ben hala yaşıyorum ha çatıdayım.
Yukarı çık.
üç yüz kırk iki yedi.
Sarılı. Yukarı çık. Buzları açın lan.
Abi
Düştü lan.
Lan yukarı çık lan.
yukarı çık yukarı.
Z gel tut beni Z
Sen misin
Allah'ım.
Z.
lan?
Z Z gel tut Z.
Ananı satayım niye geldiniz siz buraya?
Yasin. Geliyorum
Kaçamaz o bence.
Z Z seri Z seri.
yani. Kapatın lan.
Z seri gel Z.
Lan sıçtık. Lan Yasin.
Z buz arkasıyım. Buz arkasıyım seri gel.
Lan
Lan seri gel.
Evet niye geldin?
öldük.
Sen geldin buraya.
Lan seri gelirsin hadi gözünü seveyim gel.
Oğlum bu çocuk niye ölmüyor lan?
Lan salak kapat.
Lan Z hadi lan.
Kapattılar Yasin. Çıkamıyorum çıkamıyorum.
Lan Skyler at Skyler at Skyler at.
Ay lan öl.
Ay içime düştü.
Ananı satayım.
Enes şuna bombalı, Enes kırmızı muz.
Aa, ya orada beni kapatan mal kim?
Sakın vurma.
Aa gördüm gördüm Enes, Zetkili gördüm.
Mavi, mavi yok, sakın vurma.
Zed öldü oğlum onlar.
Öldüm ben öldüm.
Hüsogilt onlar da öldü, tamam hepsi bitti adam.
Ben öldüm tabii.
on yedi kill on yedi.
Ne aldık lan? Harbi çok iyi oynadık lan.
Oğlum on yedi kill.
Ben çok iyi oynadım Hüseyin abi.
Oğlum
Hüseyin abi.
Abi bir saat sonra ence alabilir.
abi yine Vanlı mı sona kaldı lan? Vanlı sona kaldı herhalde.
Hasara bak. Vanlı'yla Yüksel.
on iki kill.
Abi bir de.
on üç bin oğlum, aynı hasarı vermişiz lan.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben birinci oldum. Ben birinci oldum.
Oğlum bu çok zevkliydi ha.
Ben birinci oldum.
Ya direkt başla, bir, bir kere daha başla direkt.
Aynen bunu direkt başlatabiliriz.
Ya bazıları aşağıda.
Ay var ya bak aslında.
And I can help you decide who you're loving now.